Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ben Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede biraz önce dediğim gibi İrfan Can Eğribayat olacak. Savunmanın sağında Osayi Samuel, solunda Jayden Oosterwolde, stoper ikilisi Djiku Becao. Orta sahanın ortasında İsmail Yüksek, Fred Szymanski, sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Dušan Tadić ve ileride Edin Dzeko şeklinde sahaya çıkmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin diyerek ev sahibi MK Ankaragücü'ne geçmek istiyorum. Bu hafta zemini çok tartışıldı Eryaman Stadyumu'nun, hatta Ankaragücü ve Gençler Birliği'nin maçlarını oynadığı bir stadyum Eryaman Stadyumu. Gençler Birliği Ankara'da başka statta oynuyor. Ankaragücü de Eryaman Stadyumu'nda mücadele edemedi. Stadyum zeminindeki çalışmalar devam ediyordu ve TFF yetkilileri bu hafta iki kez stadyumda incelemelerde bulundu. Ankaragücü yetkilileri de TFF yetkililerine eşlik etti. Ve bütün bu incelemeler sonucunda mücadelenin bu stadyumda oynanabileceği kararı alındı. Şu bilgiyi de geçmek istiyorum. Bu maçın ardından milli araya girecek ligimiz ve milli arada da stadyum zeminindeki iyileştirmeler devam edecek. <clears throat> Son raddede şu an biten bir şey yok. Milli arada stadyum zemini hakkındaki çalışmalar sürecek. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. En nihayetinde bu akşam saatler 21.45'i gösterdiğinde mücadele Eryaman Stadyumunda oynanacak. Ankaragücü'nde sakat ya da cezalı bir isim yok. Fenerbahçe mücadelesinden 3 puan hedefliyor başkent temsilcisi. Ligin ilk 3 haftasında 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı Sarı Lacivertler ve Fenerbahçe önünde de kendi seyircisi önünde 3 puana uzanmak istiyor. Hemen sıcağı sıcağına ben Ankaragücü'nün de muhtemel 11'ini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede Gikiewicz, savunmanın sağında Hayrullah, solunda Mujakic, stoper tandeminde Mert ve Radakovic, orta sahanın ortasında Tolga Efkan, Jokanovic, sağ kanatta Morutan, sol kanatta Rodriguez ve ileride Ali Sowe şeklinde Ankaragücü'nün de biz bu akşam Fenerbahçe karşısında sahada olmasını bekliyoruz.
Ali Koç çıldırdı. Fenerbahçe transferde atağa kalktı. Ali Koç döneminin en hareketli günlerini yaşayan Fenerbahçe, transfer döneminde Ryan Kent, Edin Dzeko, İrfan Can Eğribayat, Umut Nayır, Alexander Djiku, Sebastian Szymanski, Dušan Tadić, Rodrigo Becao, Bartu Elmas, Mert Müldür, Fred, Cengiz Ünder ve Dominik Livakovic'i kadrosuna kattı. Ayrıca Miha Zajc'ın sözleşmesini ise 3 yıl uzattı. Öte yandan Arda Güler, Attila Szalai, Bruma, Diego Rossi, Mergim Berisha, Enner Valencia, Dimitrios Pelkas, Ali Samatta, Ertuğrul Çetin, Çağatay Kurukalıp, Joao Pedro, Willian Arao, Gustavo Henrique, Thiago Çukur, Yusuf Kocatürk, Erkan Arda Çağdaş, Melih Bostan, Yiğit Efe Demir ve Emir Ortakaya Sarı Lacivert takımdan ayrıldı. Avrupa Konferans Ligi'nde gruplara kalan ve Süper Lig'de 2'de 2 yaparak yoluna kayıpsız devam eden Fenerbahçe'de kaleci transferi sonrası rota orta sahaya yapılacak olan 6 numara transferine döndü.
Aktarılan bilgilere göre Ali Koç yönetimi bu transfer için 3 yabancı şirkete tam yetki verdi. Bu şirketler kulüp adına futbolcular için görüşmeler yapacak. Fenerbahçe'nin ilgilendiği futbolculardan birinin Arsenal takımında forma giyen İtalyan futbolcu Jorginho olduğu belirtildi. Transfermarkt'a göre değeri 25 milyon euro olarak gösterilen 31 yaşındaki İtalyan futbolcu bu sezon Arsenal takımında süre alamadı. Arsenal formasıyla geçen sezon 16 maça çıkan Jorginho bir asist kaydetti. Brezilya'da dünyaya gelen futbolcu 48 kez İtalyan milli takımı formasını giydi. 5 gol kaydetti. Sarı lacivert takımın listesinde yer alan bir diğer isimse İspanyol ekibi Real Betis'te forma giyen 29 yaşındaki Arjantinli orta saha futbolcusu Guido Rodriguez. Transfermarkt'a göre değeri 28 milyon euro olarak gösterilen 29 yaşındaki Arjantinli orta saha Betis formasıyla çıktığı 146 maçta 7 gol atıp 3 asist yaptı. Yıldız futbolcu 2022 Katar Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımı formasını giymiş ve şampiyonluk yaşamıştı. Fenerbahçe'nin listesinde yer alan bir diğer isimse İngiltere Championship ekiplerinden Leicester City'de forma giyen Wilfred Ndidi. Transfermarkt'a göre değeri 25 milyon euro olan 26 yaşındaki Nijeryalı futbolcu İngiliz ekibinde çıktığı 244 maçta 13 gol attı, 13 asist yaptı. Fenerbahçe'de Ryan Kent gerçeği ortaya çıktı. Süper Lig'e iyi bir başlangıç yapan Fenerbahçe'de gözler Ankaragücü maçına çevrildi. İlk iki maçtan galibiyetle ayrılan Sarı Lacivertler Ankaragücü deplasmanından da kayıpsız ayrılmak istiyor. Eryaman Stadyumunda oynanacak müsabakada hakem Arda Kardeşler düdük çalacak. Son olarak Avrupa Konferans Ligi'nde Twente'yi mağlup ederek moral depolayan Kanarya galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Teknik direktör İsmail Kartal tüm planlarını 3 puan üzerine kurdu. Ankaragücü kafilesini açıklayan Sarı Lacivertler'de kadroda olan veya olmayan isimler tartışma konusu oldu. Fenerbahçe'nin Ankaragücü kafilesinde yeni transfer Dominik Livakovic yer alırken Ryan Kent listeye dahil edilmedi. Özellikle bu sezon transfer edilen Ryan Kent'in kadroda yer almaması şaşkınlık yarattı. Sarı lacivertlerde teknik direktör İsmail Kartal'ın Ryan Kent tercihinin nedeni belli oldu. Her maça göre farklı bir kurgu hazırlayan deneyimli hocanın taktik formasyona göre böyle bir karar aldığı ortaya çıktı. Oyuncularının antrenman performanslarını yakından takip eden Kartal forma adaletine büyük önem veriyor. 6 numara bölgesinde İsmail Yüksek'in sırtına binen yük nedeniyle Crespo'yu kadroya alan İsmail Kartal kanat alternatiflerinin fazla olması nedeniyle Ryan Kent'i dışarıda bıraktı. İdmanlarda gösterdiği performansla dikkat çeken Joshua King, Twente maçında bulduğu şansla iyi değerlendirince kadroda kendine yer buldu. Ryan Kent'le ilgili olumsuz bir durum olmadığı ve tamamen teknik heyet tercihi nedeniyle kadroya alınmadığı öğrenildi. Fenerbahçe iki yabancısına takım arıyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un sağlam bir 6 numara takviyesi yapacaklarını açıklaması gündem olurken gözler yabancı kontenjanına çevrildi. Bir orta saha transferiyle birlikte 16 yabancısı olacak Kanarya'da bu sayının 14'e düşürülmesi gerekiyor. Sarı lacivertlerde kadrodan çıkarılacak iki isimden birinin Michy Batshuayi olması bekleniyordu. Ancak Belçikalı Nottingham Forest ile anlaşamadı ve takımda kalacağını açıkladı.
Diğer aday ise Miguel Crespo. Yıllık 500 bin euro kazanan Portekizli futbolcuya ülkesinin yanı sıra İspanya ve İtalya'dan teklifler geldi. Crespo 1.7 milyon euroluk maaş beklentisi nedeniyle bu teklifleri geri çevirdi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın yönetimde yaptığı zirvede planlarında olmayan oyuncuların başına Crespo'yu yazdı. Ayrıca kontenjanın açılması adına Joshua King'in de gönderilmesini istediği öğrenildi. 21 yaş altı kategorisinde olan Mısırlı Omar Fayed'in ise kiralanması bekleniyor. Sarı lacivertli kulübün Joshua King ve Crespo ile yollarını ayırıp yapılacak 6 numara transferine lisans çıkarması bekleniyor. Sarı lacivertlerin Ankaragücü karşısında en önemli hücum silahlarının başında Dušan Tadić gelecek. Twente karşılaşmasında gol atan ve ilk 11'de forma giyen Edin Dzeko'nun bu kez yedek kulübesinde mücadeleye başlaması beklenirken Kanarya'nın saha içindeki liderinin yine Tadić olması muhtemel. Dzeko'nun oynamaması durumunda kaptanlık pazı bandını takacak olan Tadić atacağı paslar ve şutlarıyla rakip kalede gol fırsatları arayacak. 34 yaşındaki Sırp Yıldız bu sezon şu ana kadar 8 maçta forma giyerken 4 gol ve 2 asist oynadı. Milli ara öncesi Ankaragücü'nün konuğu olacak Fenerbahçe'de bu maç öncesi 4 futbolcunun sakatlığı bulunuyor. Teknik direktör İsmail Kartal bu önemli karşılaşmada vazgeçilmezlerinden biri olan Ferdi Kadıoğlu'nun yanı sıra Emre Mor, Mia Zayt ve Luan Peres'den de sakatlıkları sebebiyle faydalanamayacak. Ev sahibinde ise eksik ya da cezalı bir oyuncunun bulunmadığı öğrenildi. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe'nin yeni file bekçisi Dominik Livakovic'in Ankaragücü karşılaşmasında ilk kez sahaya çıkıp çıkmayacağı netlik kazanmadı. Üç yerli kuralının yanı sıra başkentteki mücadele öncesi Ferdi Kadıoğlu'nun da sakat olması Hırvat eldivenin 11'e girmesini zorlaştırıyor. Bu yüzden İrfan Can Eğribayat'ın başkentte kaleyi koruma ihtimalinin daha yüksek olduğu belirtiliyor.